Herkese yeni videodan merhaba dostlar. Bugün sizlerle bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar, bundan sonra shorts videolarını azaltmaya çalışıp daha fazla video atmaya çalışacağım. Bugün sizlere nasıl trick shot atılır bunları öğreteceğim. Stu ile yapacağız. Bunu Nuls'ta yapacağım. Çünkü Brawl Stars'ta arkadaşlarım oynamadığı için, tek olduğum için ulti kasamıyorum falan filan. Botlarla falan uğraşmak da istemiyorum. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar, ilk de Stu'nun yıldız gücü. Gördüğünüz gibi böyle. Bak, herkes şunu seçiyor arkadaşlar. Bakın, savaş topunda asla ama asla bu aksesuarı seçmeyin. Neden diye derseniz hızlandırıyor ama canı azal. Burada ise düşmanların, eğer yani arkadaşlarınızla oynayacaksanız, yani 3 kişiyseniz, yani diyelim takımınızda fren, yani kırıcı, yani duvar kırıcı bir şey yoksa, yani karakter yoksa bunu kullanabilirsiniz. 2. Yani eşya. Eşya ama eşya. Tamam, eşya söyleyeyim, ondan sonra yıldız. Evet arkadaşlar. Yıldız aman çok karışıyor bunlar. Eşya da <clears throat> yani çok fazla çalı olan bir haritada bunu almanızı öneririm. Ondan sonra bunu almanızı önermem. Ya ben bunu <clears throat> biz arkadaşlar ve sağda çıktık da ondan kalmış. Yani bak, sadece şunları öneririm. Hasarı öneririm. Kalkanı öneririm. Bir de aksesuar şarjını öneririm. Şimdi neyse, yıldız gücüne gelelim. Eğer savaş topu oynayacaksanız ikisi de olabilir ama sizin için en faydalı olan sıfır sürtünme. Çünkü Colt'u dodge'larken bayağı ileri giderseniz Colt'un mermileri bayağı size yetişemez. Tamam. Bunun gaz veri de şöyle bir maplerde kullanabilirsiniz. Mesela gizli lokantada harita kapalı olduğu için o duvarları kırarak yani böyle kolay kolay yapabilirsiniz. Mesela 4 kareli, burada çok duvar var. Duvarları kıra kıra halledebilirsiniz. Neyse. Şimdi trick shot'lara gelelim. İlk önce maçımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ultimiz falan var.
Aa, yanlış seçmişim. Hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle. Hemen gördüğünüz gibi atlayabiliyorsunuz. İlk trick shot'ımız şöyle olacak. Bakın arkadaşlar, herkes böyle yapmayı deniyor, gol atamıyor. Dur, attım ama. Neyse bak. Herkes böyle yaparak gol atmaya çalışıyor. Yani siz havalı bir trick shot yapmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Böyle. Bu kadar kolay. Veya bunun daha kolay yöntemini gösterebilirim. Şöyle. Tekrar girelim. Evet. Girdik. Diyelim havalı bir trick shot atmak istiyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Hemen bakın. Bu stepleri falan göstereceğim. Arkadaşlar, ilk de şöyle yapabilirsiniz alıştırma olarak. Ondan sonra şöyle yapmaya başlayabilirsiniz. Şöyle direkt yapmaya başlayabilirsiniz. 2. Duvardan duvara atma. Yani arkadaş, yani topu duvara atıp direkt atlama. Arkadaşlar, bazıları şöyle yapıyor. Bakın şöyle atıyor ki top ona gelsin. Böylesi çok yanlış. Diyelim sıkıştın ya. Topu sekerek havalı yapmak istiyorsun. Burada sıkıştığın zaman şöyle ulti atıp direkt vuruyorsun. Yani bu alanlarda böyle yapabilirsin. İlk de böyle direkt şey yapamayacağınız için bir kendinizi ısıttırın. Yani bir alışmaya çalışın. Şöyle yapacaksınız. Bak. Duvara attığınız gibi ultiyi basıyorsunuz ve top direkt ayağınıza. Şimdi güzel bir trick shot atalım mı? Ne dersiniz? Hadi bakalım. Şurada yani bak nasıl yapacağımı gösterdim şeyleri. Neyse hadi bakalım. Şöyle geliyorum ortaya. İzleyin. Bak arkadaşlar, bir şey daha söylemeyi unuttum. Şöyle yaparak şöyle yapmaya çalışıyoruz. Abi siz bunu niye böyle yapıyorsunuz? Ve özellikle randomlarda böyle yapıyorlar. Abicim, trick shot atmak için sen niye bunu kullanırsın? Şöyle yaparsın, geriye gidersin, atarsın mesela. Haklı değil miyim abi? Neyse. Haydi trick shot atmayı öğrenelim. Bak herkes bak bazıları alışmadığı için şunu da söyleyeyim. Bazıları alışmadan şöyle yap ama şöyle yapmaya çalışıyor. Yani ulti yerine mermi basıyor. Şöyle oluyor. <laughs> Şöyle oluyor. Bunun da taktiği var. Arkadaşlar, attığınız gibi ultiye basıyorsunuz. Ultinin yönünü çevirmenize gerek yok. Yani topu nereye atıyorsanız ultiyi o tarafa doğru ilerletin elinizle. O kadar kolay. Hadi bir trick shot atalım. Aa pardon. Bende de mesela yaşanıyor. Hemen. Aa! Bir abisi.
Şöyle attım da süre bittiği için öyle yaptım. Yoksa çok iyi bir trick shot atardım. Neyse, buralara bir şarkı koyayım, biraz susayım ya.
That's not it. I don't care about pain anymore.
Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bazı trick shotlarda böyle atıyorsunuz. Bunun denklemi var. Şöyle olur. Herkese şöyle olur. Neden? Çünkü siz böyle ayarlıyorsunuz. Buna alışıksınız böyle yapmaya. O yüzden şöyle bakın. Hep böyle yukarıya doğru şey yapın, ona göre hizalayın. Mesela ben bir tane trick shot yapayım. Bak herkes böyle. Yani bak şuradan şuraya at. Yani şöyle götürebilirsiniz ya. Bunu yakınlarda son iki bütün videolarımda öğretebilirim yani. Neyse, hemen bir trick shot atalım. Çok iyi bir trick shot atalım. Arkadaşlar bazen şu eliniz ısınık olmadığında böyle yapıp böyle hatalar olabilir. Bunu da söyleyeyim. Hemen trick shot'umuza geçelim.
Bak görüyor musunuz? Bende de oluyor. Çünkü elim ısınık değil. Neyse yapalım hemen. Bak böyle yapmayın arkadaşlar. Bunlara dislike atarlar size. İzleyin abinizi. Bu kadar. Görüyor musun ayarı? Bak çok hızlı. Flash gibi olacaksınız. Arkadaşlar ben bunu bir de editleyeyim. İnşallah yetişir bugüne. Allah'a emanet, öpüyorum sizi. Bye.